Güzel ruh, bugün Anneler Günü ve biliyorum ki senin kalbin, ruhun, zihnin annenle olan bağını dönüştürmek için, şifalandırmak için, kendine katkı için, belki de ona katkı için, belki de ona olan kızgınlığını bırakmak için, belki onu affetmek için, belki de ona olan öfkeni yenebilmek için açtın. Belki de annen gitti, onu özlediğin için açtın. Ne için açarsan aç, ne için dinliyorsan dinle, amacına hizmet edecektir. Çünkü sen kalbinde bu niyetle şu an bu cümleleri dinliyorsun. Ve kalbine Rabbimin şefkatiyle aksın cümleler. İhtiyacın olan her bir hücreni doldursun. Derin bir nefes al şimdi. Ve şimdi kalbine dokun, rahmine dokun. Annenin seni taşıdığı yer. Kalbine dokun. Annenin her zaman seni taşıdığı yer. Seni sevmediğini düşünüyor olsan bile hiç fark etmez. Mutlaka kalbinde bir hücrede sen yazılısın. Derin bir nefes al. Mutlaka kalbinin bir hücresinde sen yazılısın. Kalbinin atışını hisset. Derin bir nefes ve avucuna fısılda. Hazırım. Annemle olan bağımı sevgiyle şifalandırmaya hazırım. Annemle olan bağımı sevgiyle şifalandırmaya niyet ediyorum. Avucunun içine fısılda. Hazırım. Annemle olan bağımı sevgiyle şifalandırmaya niyet ediyorum. Ve ardından fısıldadığın avucunun içini kalbine götür, birleştir. Cümlelerinin kalbine aktığını hisset. Benden sonra tekrar etmek zorunda değilsin. Sadece gözlerini kapat ve karşında istersen eğer anneni hayal et.
İkiniz bir evdesiniz. Bu evde sadece sen ve annen. Annen karşıda sandalyede oturuyor. Sen onun karşısında aynı hizadasınız. Birbirinizin kalbine doğru bakın. Kalp en güçlü şifayı yayandır. Annenin kalbine demin o fısıldadığın avuç içinin olduğu elini koymanı istiyorum. Karşıda annenin kalbine demin o fısıldadığın elini götür ve kalbinin tam üstüne o elini yerleştir. <sighs> Derin bir nefes al. Bekliyorum bunu yapmanı. Belki elini koymak istemeyebilirsin, onu da anlarım. Belki annene kızgın ve öfkelisin. Hiç sorun değil. Elini kalbine koymak istemiyorsan, elini dizlerine koy. Annenin dizlerine koy. Eğer elini hiç koymak istemiyorsan da sorun değil. Sadece kalbine bak. Bana hayat veren kadını şimdi hissetmeyi seçiyorum. Onun kalbini hissetmeyi seçiyorum. Ve onun kalbine baktıkça kendi kalbimde hissediyorum. Onun gözlerinden gelen sevgiyi, ellerinden dökülen emeği, kalbinden süzülen duyguları kabul ediyorum. Her eksik bir tamamlanma arzusudur. Ve ben bugün bu arzuyu şifaya dönüştürmeye niyet ediyorum. Annemin rahmine düştüğüm andan itibaren taşıdığım her duyguyu, onun acılarını, korkularını, beklentilerini artık fark ediyor, sevgiyle serbest bırakıyorum. Ben onun yarım kalan hikayesi değilim. Ben kendi kaderimin yazarıyım. Ben onun yarım kalan hikayesi değilim. Ben onu tamamlamak zorunda değilim. Artık sadece bana hizmet eden enerjiler benimle kalsın. Kalan her şey ışıkla dönüşsün. Annem de iyileşsin, ruhu da iyileşsin, kalbi de iyileşsin.
Annemin bilerek ya da bilmeden söylediklerini, yaptıklarını ve yapamadıklarını şimdi kalbimde dönüştürmeyi seçiyorum. Onun her bir kalp atışıyla, onu her hissedişimle bu özgürleşme hızlanıyor. Özgürleşiyorum. Ama en önemlisi kendimi de affediyorum. Bu bağda artık yük değil, sevgi taşımaya hazırım. Bu bağda artık yük değil, sevgi taşımaya hazırım. Şimdi annemden bana gelen ama bana ait olmayan yükleri rahmimden, kalbimden ve köklerimden ihtiyacım olduğu kadarıyla arındırmayı seçiyorum. Bu yükler onun yaşanmışlığıydı. Ben o yükleri taşıyarak değil, onun sevgiyle, onu sevgiyle kabul ederek büyüyebilirim. Bana bahşedilmiş olan aktarımları alabilirim. Ya Şafi, Ya Müstean, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Halim, kalbime kolaylık, bedenime huzur, rahmime sevgi ver. Ben onun içindeki sevgiyi görmeyi seçiyorum. Ben de sevgiyim ve biz artık sevgide biriz. Artık onu yargılamayı bırakmayı seçiyorum. Yaptıkları, yapamadıkları, söyledikleri, söyleyemedikleri, bana yüklediklerini bırakmayı seçiyorum. Derin bir nefes al ve bu nefesle birlikte bedenine yeni bir enerji akışı kaydet. Ben annemle olan bağımı sevgiyle şifalandırdım. Derin bir nefes al.
Derin bir nefes al ve elin bir süre daha annenin kalbinde kalsın. Kalp atışlarını hisset ya da eğer sadece bakıyorsan kalbine bakmaya devam et. Baktıkça enerji alanının arttığını hissedeceksin. Sen kendi yaşam planını yaşamaya hazırsın. Artık annenin belki senin tamamlamanı istediği, yapmanı istediği, sana yüklediği rolleri artık bırakma zamanı. Annenin her yaptığı fedakarlığa, her yaptığı güzelliğe, belki de sana akıttığı zorlu kodlara teşekkürler. Bunların hepsinin bir anlamı vardı. Eğer olmasaydı seninle olmazlardı. Yaşadıkların zor, yaşadıkların zordu. Çok zorda hissettirdi. Belki çıkmazda hissettin. Çok yük taşımak zorunda kaldın. Belki çocukluğundan beri. Belki o eve annen gibi olmak zorunda kaldın. Belki küçüklükten beri anne gibi davranmak zorunda kaldın. Belki de şu an annesin. Güzel ruh. Anne olsan da olmasan da kalbinde hala kendin için olan o ışığı beslemek, bunun için yaptığın her şey için seninle gurur duyuyorum. Anne olsan da olmasan da hiç fark etmez. Herhangi bir canlıya duyduğun o sevgi, o şefkat, kendi içsel çocuğunu, içindeki o çocuğu beslediğin her an seninle gurur duyuyorum. Biliyorum anne olmak kolay değil. Anne olmayı istemek kolay değil. Annelik süreci kolay değil. Anne olmayı istememek de kolay değil. Ama sadece şunu biliyorum ki içindeki, ruhundaki o ışığı besleyen bir kadınsın. Rahminin güzelliğine inanan bir kadınsın. Ve şu an bunu sonuna kadar dinlediysen hiç şüphem yok ki uyanacaksın. Hiç şüphem yok ki Mutlaka çocuğuna, alanına, ruhuna, içsel çocuğuna, atalarına şifayla akış vereceksin. Varlığın bu dünyaya, bizim alanımıza bir katkı. Teşekkür ederim. İhtiyacın olan her zaman seni bulsun. Rabbimin tüm şefkati alanına dolsun.